İyi günler arkadaşlar. Silifke dynobil Oto Ekspertiz'den Volkan ben. Bugünkü aracımız Volkswagen Passat marka 2018 model bir araç. Aracımız airbag kontrolü için geldi şehir dışından. Kendileri bizden kontrol etmemizi istediler. Aracımızın motor kaputu sökme takma olduğu için şüphelenmişler. Daha önceki eksperinde bu da yazılmamış tabii ki. Biz kaporta testine baktığımızda önce sök tak olduğu meydana çıktı. Aracımızın öncelikle emniyet gergi kemerini yolcu tarafını gördüğünüz gibi dirençle kandırmışlar. Diğer yolcu tarafı hava yastığının da şu şekilde göstermeye çalışacağım size. Şöyle gördüğünüz gibi bantlamışlar hava yastığını ve oraya araya direnç atmışlar kendileri yolcu hava yastığını ve o direnci de iç kısma doğru saklamışlar. Bunu bir tornavida yardımıyla çektik, aldık oradan. Ön göğüs zaten şöyle gördüğünüz gibi kaplama göğsümüzden belli. Ön göğsün yazısı, kabarma mevcut. Orijinaline benzetmeye çalışmışlar kendileri. Yalnız tabii ki biz bunu tespit ettik. Müşteriye de bu konuyla ilgili kendilerine şimdi bilgi verdik ve daha doğrusu bilgi vereceğiz. Siz de bu tarz sonradan sürprizlerle karşılaşmak istemiyorsanız araç alırken muhakkak dynobil Oto Ekspertiz gibi kurumsal firmaları tercih ederek sonradan bu şekilde sürprizlerle karşılaşmazsınız. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum.